Ölüler gördüm, şaşırırsınız. Ama onlara üzülmem ben. Acı çeken ruhtur, beden değil. Ölüler üzülmez, ölüler ağlamaz. Yakınlarına daha çok üzülürüm ben. Ölü yakınları hüzünlülerdir ama daha çok pişmandırlar. Mevta ile daha çok konuşmadıkları, daha çok görüşmedikleri, onu daha mutlu edemedikleri için pişmandırlar. Bir gün teneşirin üstündeki siz olursanız sorun yok. Ama o teneşirin yakınlarında gözyaşı dökerseniz pişman olmayın.
O gaspçıyı mı anlattı sana? Bir süredir vazgeçmiş gibiydi. Bahsetmiyordu o çocuktan.
Bu daha kötü değil mi?
Ne daha kötü?
Size bahsetmemesi, o çocuktan değil de size anlatmaktan vazgeçmesi. Yalnızım ben, çocuğum olmadı. Muhtemeldir, olmayacak da. Ölsem belediye gömecek beni. Ama bir çocuğum olsa, bana çok kötü bir şey dese, cüzdanımı çalana aşık oldum baba dese örneğin, onunla konuşurum. İnandığı şeyin yalan olduğunu, eninde sonunda canını acıtacağını söylerim ona. Tekrar tekrar söylerim. Canı acıyacaksa da, beni sevmekten vazgeçme ihtimali olsa da söylerim. Çünkü gerçekleri saklamak ileride daha